Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere One Man Squad modunu denemeye çalışacağız. Bu benim diğer hesabım ban yediğinde geçici bir süreliğine açtım yan hesabım. Neden yan hesabımla oynuyorum? Çünkü diğer YouTuber'lar da bu rütbelerde, bu kademede oynadığı için bir de ben oynayayım dedim. Ne kaybederiz? Hiçbir şey. Artı kazanırız. Buraya atma da. Oğlum bir karar ver. Lan nereye atayım? Elimde bombayla öleceğim herhalde. Yapma. Kardeşim daha yeniyim, kusura bakma. Şurada hemen bir can. Şurada bir enerji. Okey. Bak. Oo. Eleman pusuyor.
Şimdi o Groza'yı biz alalım. Yani Uzi'yi alsaydım belki vururdun ya. Ya değil, çoktan iyidir. Bir tak. İki ayak sesi var. Normalde direkt pat diye dalardım da. Ölmek istemiyorum. Kulübe içi. Ağaç arkası. Abi niye bu kadar korkuyorsun? Korkuyorsan gelme buraya yani. Heh. Yani. Ona düşersin, bana ölersin. Kardeş. Bunu göster. Aynı pozisyon, aynı sahne. Ve adamlar geldi. Bomba bomba gelecek. Nereye oğlum? Ya mekanıma geleceksin. Ve geri gideceksin he?
Oğlum burada bir Victor varsa o da benim lan. Güzel. Evet arkadaşlar. Burayı ya aslında bu tarz konuşmalarda hiç alışık değilim. Şimdi beni tanıyanlar ananı satayım. Pardon. Düştü. Hasbinallah. Aa, rezil öleceğim yeter artık. Lan niye iniyorsun? Abi kat karıştırdık ya. Lan bir enerji bir şeyler alayım. İyi, daha canlanma kartımızın 3,5 dakikası var. Güzel, iyi. 0.45 de var. Onu bir alayım ben. Şunu kapat yapayım. Kaç paramız var? 39. 39. Keskin aslında. Ben keskin oynamayı seviyorum aslında. Livik'te keskin oynanmaz ama keskin almayacağım. Buna bir susturucu. <coughs> Şunu at. Bunu bas. Başka. Kitimiz var. Enerjimiz var. İyiyiz, güzeliz, yakışıklıyız. Bir enerji daha. Bir enerji daha. Ben enerji çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Hani Miramar oynadığım zaman, normalde ben Miramar oynuyorum. Bu haritalara eğlence falan çok nadir. Yumruk atmıyor. Ha. Şunu da bas babacığım. Bir sürü fasulyem var. Ha, bu haritaları çok nadir oynuyorum. Çünkü çok yatan var. Yani buranın oyuncuları farklı. Ha, Miramar'da da illaki yatan var ama yıllardır o haritada oynadığımız için o haritaya daha alışığım. Bu harita yabancı. O yüzden her an salak saçma bir şekilde ölebilirim yani. Nereden adam gelecek, nasıl oynanır, hangi pozisyon alsam da mantıklı. Haritayı fazla tanımadığım için Şimdi çoğu yayıncı One Man Squad falan filan adı başlıkta bir sürü videolar atıyorlar. Yani bu videoları bu modda, ya bu modda değil, bu kademede oynarsanız abi ben ayıptır söylemesi götümle oynarım. O kadar da büyük konuşmayayım ama kolay, basit, daha yeni oyuna başlayan oyuncularla eşleşme geliyor. Yani yiyorsa bir as üzeri ve rütbelerde One Man Squad modunu denemeye bir çalışın. Veya One Man Squad modu atarken abicim rütben ne? Altın. Abi yayıncısın, delikanlı gibi yazacaksın. Altın kademede One Man Squad mod. Bu kadar. Mid'de bir çatışma. Mid'de de hiç sevmiyorum ya. Ama bir video çekiyoruz. Getirelim devamlı. Mesela tabiri caizse ben Oğlum neredesin? İçeride, şurada. Yo. Bomba atacaktım da. Yüz yüze gelelim dedim. Görmek istedim düşmanımı. <laughs> Şimdi burada bir taklit. Taklit mi lan o? Kamuflajı da al. Belki uykumuz gelir, yatarız bir yerlere. Burada fasulye var. Bak bu bot. Bak o dümbük bot değilmiş. Tamam mı? Onu lootlar mısın sen? Lootlamaz mısın abiciğim? Tamam. Ben sana geleyim. Sen hiç kendini yorma. Hayır aşağı.
Yani bu şekilde bir One Man Squad modu atılır mı? Atılır. İzlenme ve beğeniye bağlı. Dilerseniz bu hesaptan, diğer hesaptan abi atamam şimdi, delikanlı gibi eğri oturalım. Doğru konuşalım. Diğer hesabın rütbesi, as otoritesi ve Fatih Ligi'ndeki insanlarla eşleşme geldiği için imkanı yok. Yapamam yani ama bu hesaptan izlenme ve dediğim gibi beğeniye bağlı videolar çıkarabilirim. Son oyuncu beni her zaman korkutur. Yani kalan sayı 2 gördüğüm anda abi elim ayağım birbirine giriyor yani. O adamı gel bul ara. Yani Allah bilir nerede yatıyordur ya. Allah bilir nerede yatıyordur. Şöyle bir uçalım. Güzel babacım. Bu arada bu hesabın kademesi, rütbesi artık neyse gümüş diye biliyorum. O yüzden sona kalan adam bot da olabilir. Yani binaların içerisinde bir yerlere takılmış da olabilir. De olmayabilir de. Şimdi yüzde paramız varmış lan. Hayır abicim ya. Abi ne salak şey. Abi. Yani neredesin ki? Dediğim gibi botmuş. Bir eşten olduk. Hayırlısı olsun diyelim. Ne diyelim. Tekrardan bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
We are number one.
Dediğim gibi izlenmeye bağlı. Tekrardan belki çekebilirim.